Avrupa'nın ortasında işlenen soykırım. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa devletleri ve Sırpları kullanan Rusya'nın el birliğiyle gerçekleşen soykırımda iki yüz elli bin masum sivil hayatını kaybetti. Yüz binlerce çocuk yetim kaldı, on binlerce kadın tecavüze uğradı. Fransızlar yüz otuz iki yıl boyunca sömürdükleri Cezayir'de beş milyon insanı katletti. Cezayir bağımsızlığını kazandığında iki milyon insan toplama kamplarında kalıyordu. Yarım milyon insan komşu ülkelere sığınmıştı. Ekonomi çökmüştü ve halkın yüzde sekseni okuma yazma bilmiyordu. Kafkasya üzerindeki sömürgeci politikasını sürdüren Rusya, gerçekleştirdiği işgallerle yüz binlerce insanı katletti, bir milyona yakın insanı da göçe zorladı, sivil yerleşim alanlarını yaşanmaz hale getirdi. Irak'ta ambargolar sebebiyle bir milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Akabinde gerçekleştirilen işgallerle birlikte yine bir milyondan fazla insan yaşamını yitirdi. dört milyon insan ülkesini terk etti, beş milyon çocuk yetim kaldı. Bugün gelinen noktada Irak, etnik ve mezhepsel bölünmenin eşiğinde. Amerika Birleşik Devletleri, Vietnam'da sekiz milyon tondan fazla bomba kullandı. Bu rakam, İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan bombaların üç katı. Savaşta üç milyondan fazla insan yaşamını yitirdi. Çin'in sürdürdüğü soykırım ve asimilasyon politikaları Doğu Türkistan'da yüz binlerce insanın yaşamını yitirmesine yol açtı. Çin, uyguladığı ayrımcı politikalarla Türkmenlerin dini ve kültürel değerlerini baskı altında tutmaya devam ediyor. İngilizlerle başlayan, sonrasında İngiliz kışkırtmasındaki Budist yönetimin devam ettirdiği soykırım ve asimilasyon faaliyetleri binlerce Arakanların yaşamını yitirmesine, milyonlarcasının mülteci konumuna düşmesine sebep oldu. Bugün Myanmar topraklarında yaşam mücadelesi veren Arakanlılar, siyasi temsil ve ekonomik faaliyetlerden yoksun. Rusya, ardından Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin işgaline uğrayan Afganistan'da milyonlarca insan yaşamını yitirdi. Sadece Rus işgali sırasında yaklaşık altı milyon kişi vatanını terk etmek zorunda kaldı. on bir Eylül tiyatrosundan sonra gerçekleştirilen A B D işgaliyle birlikte Afganistan derin bir kaosa sürüklendi.
Yahudiler, Filistin'i işgal edip kurduğu hukuksuz devletle dünyanın gözü önünde bir soykırım politikası uygulamaya devam ediyor. İşgal ve soykırım politikaları neticesinde bugüne kadar yüz binlerce Filistinli yaşamını yitirdi. Milyonlarcası ise vatanını terk etmek zorunda kaldı. Müslümanlar için kutsal olan Mescid-i Aksa hala işgal altında.